Harun.
Hadi kaçtı. Üşüyor mu?
Nuri.
Üşüne, üşüyorum.
Harun, Harun o.
Harun hangisi?
Harun o.
Kaçtı salak.
Harun sol elinde, sol elinde.
Harun'u sikeceğim amına koydum çocuğu.
Solun, solun nereye?
Harun.
Kaçtı lan Harun lan.
Harun hangisi lan?
Kaçtı lan Harun.
Harun hangisi lan?
Kaçtı lan.
Amına soktum.
Kaçtı lan.
Nuri dur.
Harun'u. Öldüreceğim lan Harun'u.
Harun kaçtı salak.
İnsan yarın bir insan inanamaz lan.
Harun.
Nizamiye'den dışarı çıktı.
Harun.
Şuna bak lan, ne ettiniz hayvanlar ipnele.
Amına koyacağım seni Harun.
Harun.
Sana insan diyenin tamına koyayım Harun.
Ettik lan biz, bir şey etmedik. Sen dedin hayvan yıkan diye.
Kafandan yıkan dedim ben size.
Oh, serinledin hele. Kaç haftadır banyo yapmıyordun?
Esere baktın mı sen?
Baktım ya, tuvalete git.
Ya lan.
Sen kimsin lan?
Tuvalete gitti.
E ben amıyım ben. Kim olacak?
İbne.
Makinen tayfaları.
Vallahi bir yapıştırın tokadı iki, iki kez bakar.
Ver ben çıkayım sen bak.
Elimi öp.
Gördüm lan. İyi.
Öp elimi öp. Avucumun ortasını öp ben hacıyım. <laughs> Avucumun ortasını öp ben hacıyım.
Dur üstünü öpeceğim ben.
Ha öp hadi.
Aha.
Ha, helal koçum gel kalk.
Alnına koyacağım amına koyayım.
Kalk. Kalk.
Senin gibi acının tamına koyayım lan.
Dur lan pantolon. Pantolonu giydirelim. Dur lan pantolonu giydirelim. Yat koçum.
Şuraya getirin de orada giydirelim lan. <laughs> Dedi ne ya?
Amına koyduklarım üşüdüm lan.
Gel pantolonu.
Sus sus sus.
Ben soygun muyum?
Pantolonu giydiriyor.
Soyuldum mu? <laughs> Ne yapıyorsun lan oğlum? Göt veren.
Donum giy.
Kalk şimdi ya. Kalk amına kodumu.
Şunu da giydirin lan.
Hayvan gibisin kalk.
Dur amına koydum beni kaldırsana.
Götünde kazık mı var? Kendin kalk.
Ne lan amına koydum seni sikerim bak.
Yürüme yürüme. Yürüme lan yürüme. Yürüme dedim.
Seni sikeceğim.
Yapış. Yapış.
Yürüme lan.
Ondan sonra göreceksin gününü. Aa!
Oğlum otur hayvan.
Aa! Ya götüm çok
Geçer lan.
Ayaklarını geriye.
belli oluyor dur ya. Ya öbür paçamı da düzle. Amına koydum ayağımı sıkıştırdın ya.
Dur lan be, sus bir.
Amına koydum sikimi sıkıştırdın.
Bak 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 karnımı sıktırıyor. Bir çarptım yere.
Amına amına koydum çok sıkıştırdım.
Lan tamam lan tamam.
Çişim geldi.
Götüne sok. Yapışma. Osurma.
Eser nerede Eser?
Eseri iyi.
Eser tuvalette.
Eseri bulun bana. Tamam mı?
Yapışma.
Başka bir şey istemiyorum.
Ben var ya aşkım, kimi istersin sen? <laughs>
Dur lan geçik yıkılma.
Yıkılmak yok öyle.
Eser!
Hemen arkadaş.
Eser!
Hiç kaldır lan şunu kolunu. Kaldırsana bu kolunu.
Kimsin lan?
Kaldır bir kolunu.
Harun, Harun o, o Harun.
Şşş, Harun Marun değil Hüseyin salak, ben de Muhammed.
Bırakın lan beni. Bırakın. Amına soktuklarım bırakın beni.
Sikerim seni. Eser.
Balkondan atlayacak yakalandı.
Eser.
Eser yok gıçık dur şu donumu bir çekelim otur.
Eser.
Eser nerede?
Eser tuvalette.
Bizim eve gitti.
Ayağımı vurdum galiba, acıyor.
Eşek sikeyim.
Oh ne güzel.
Buz gibi kalmış lan.
Ne güzel hayat. Oh ne rahat. <laughs>
Siktir git göt siktir.
Bana biraz...
Kafamı da kurulayalım mı? Havlu var lan burada bir dakika.
Siktir şu, şu tişörtünü getir Nuri bir lan.
Kaldır kafanı lan bir.
Bakalım Nuri şu tişörtünü getirsene.
Hmm. Ne yapıyorsun lan?
Gel lan bir sen ne salak.
Eser, Eser iyi misin Eser?
İyi.
İyiyim iyiyim.
Eser balkondan falan düşmedin değil mi?
İşte eser işte işte.
Ben çok iyiyim.
Eser işte işte.
Ben çok iyiyim.
Nerede Eser?
Bak ben buradayım.
Bak bu eser.
Bak benim benim canım benim.
Sen misin Eser? Eser iyi misin?
İyiyim bir tane sakin ol sakin.
Amına kodum bir cigara yaktık vallahi billahi amına koduk.
Sakin ol. Şu, şu elbiseni giydireyim ben sana.
Eser'e ben bir bakayım.
Eser iyi.
Eser tamam da midem bulanıyor ya.
Miden bu.
Muhammed. Eser. İyisin değil mi?
Koku geliyorsa iyidir.
Şimdi ben bir sigara.
Ben Eser. Hoş bulduk askerim. Nasılsın?
Bir dakika sigara içmek istiyor muyum?
Ben Eser'im.
Dur lan şu tişörtünü.
Çok bayramlar geçir.
Tişörtünü giydireyim git.
Şu
Yok.
biraz böyle dursa daha iyiydi lan.
Kafa nerede lan? <laughs>
Yok yok biraz böyle dursa daha iyi değil mi?
İyi şöyle dursun.
Başım dönüyor, bir sigara iç.
Başım dönüyor. <laughs>
Vurup durma lan çocuğa.
He.
Kendine gelecek gibi değilsin.
Tam iki, iki orospunun arasından geçmiş.
Dur, dur, dur. Eser dedi sen bu eser.
Salak biri Serdar birisi Muhammed. O kim bil bakalım öpen.
Eser sikeyim.
Eser niye sikiyor it?
Ben de sikeyim.
Vay it vay.
Bana vuran da sikeyim.
Tamam gel.
Biz senin can dost.
Koltuğun altıma giden de sikeyim.
Can dostlarıyız.
Can dostum Mitsubishi Muzo Kanter'le bağlan hayata.
Can dostunu da sikeyim. Kanter de sikeyim.
<laughs>
Bana bir sigara veren yok mu?
Sana çok sigara ver.
Yok.
Başım dönüyor, midem bulanıyor. Beni tutun.
Tutuyoruz.
Dönüyorum lan.
Tutuyoruz lan.
Dönüyorum. Tut beni. Tut beni. Tut.
Ulan kötü sıksın.
Tut.
Ona ite olanı.
Daha çok sıktır beni.
Tamamdır.
<laughs> Ne diyorsunuz lan siz?
Sıktır beni.
Oğlum kıpkırmızı kaldın, nefes alamazsan bırak.
Yeter mi?
Eser de geliyor. <laughs>
Sen beni.
Bak bak kalk, eseri gördük.
Hadi Allah!
Evet sen.
Saat iki buçuk olmuş lan.
Bana.
Şerefsiz lan bu çocuk gitti.
Ben fazla baktım ben bırak. Çekil nefes alsın.
Ya bu ne ya? Bu ne el kol ne buradan?
Koltuğun altı fena olmuş lan.
Ben bastırdım ya ondan.
Midem bulanıyor benim.
Asıldı ki.
Ben kaldırdım, dışarı çıkarmaya çalıştım onu.
Midem bulanıyor. Mehmet sen mi?
Ne benim amına koyduğumun ya.
Mehmet.
Ben kimim?
Mehmet. Mehmet gerçekten midem bulanıyor. Mehmet.
Kusu.
Ben bir şey soracağım.
Barmen atayım. Bir tane barmen atayım.
Abilerin yedi.
Var mı lan?
Birazdan gidecek amına koyayım.
Sen tutuyorsun seni.
Korkmadım var ya.
Hadi hadi. Bozma bana. Atamaz mı?
Atacağım şimdi.
Hadi hadi en yükseklere. En yükseklere.
İşim lan.
Çek çek çevir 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 çevir.
Sen iyi free kick veriyorsun sen ya.
Lan sikerim friki, sikecek olan gelsin siksin sikiyor diyor.